Merhaba arkadaşlar, bu videoda Espresso Systems'ın testnetini gerçekleştireceğiz. Ödülsüz bir testnet, ancak bu projenin bütün etkinliklerine katılma taraftarıyım. O yüzden e, elinizden geldiğince projenin içinde olmanızı tavsiye ederim. Belki ileride güzel bir geri dönüş alabiliriz. Şimdi bu testneti kendi bilgisayarınızda da yapabilirsiniz. E, farklı farklı yolları da var. Ancak ben e, V P S'e, yani açılmış belirli özellikteki bir V P S'e Ubuntu masaüstü kurarak, yani o versiyonu kurarak onun üzerinden göstereceğim size. Bu diğerlerine göre belki biraz da uğraştırıcı görünebilir ama bazı arkadaşlar işte bilgisayarımdan bağlanmak istemiyorum, yönlendirme yapmak istemiyorum, port yönlendirmesi yapmak istemiyorum diyebiliyor. O yüzden onlar için de farklı bir yöntem olması açısından bunu göstereceğim bugün. Şimdi ilk önce herhangi bir V P S'ten, yani V P S'i zaten bu işlemlerin sonunda ben siliyorum. Siz isterseniz tutabilirsiniz, çalıştırmaya devam edebilirsiniz. Ancak ben az sonra göstereceğim işlemleri yaptıktan sonra siliyorum V P S'i. Açacağımız V P S'in üzerinde bir işletim sistemi çalıştıracağımız için e, takılmaması, işlemleri seri yapmamız adına ben dört çekirdekli sekiz gigabayt RAM'i olan bir e, sistem açtım. Yani bu DigitalOcean'da veya Linode'da kırk dolarlığa denk geliyor. E, sizler bir düşüğünü de açabilirsiniz ama bazı takılmalar olabilir. Bilgisayarınıza ayrıyeten NoMachine de indirmeniz gerekiyor. Bununla e, masaüstü Ubuntu'ya bağlanıp işlemleri yaptır, yapacağız. İlk önce hazırladığım kılavuzdaki e, adımları, kodları girerek e, kurulumu gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da e, NoMachine ile bağlanıp e, diğer testnet işlemlerini yapacağız. Şimdi PuTTY ile bağlanıp I P adresimizi girdik, şifremizi girdik. Sonra PuTTY'yi açtıktan sonra ilk koddan yüklemeye başlayalım. Bu kodlarda bazı yükleme adımları uzun sürecek. O yüzden ben videoyu oralarda keseceğim. Sizde çok daha uzun sürebilir. Özellikle masaüstünü Ubuntu'yu yüklerken bilginiz olsun. Herhangi bir uyarı verirse bu uyarılarda da hiçbir şey değiştirmeden Enter yaparak ilerleyin. Burada yes diyoruz. Devam ettiriyoruz. Güncellemenin ortasında böyle bir uyarı çıktığında bir şey değiştirmeden Enter'a basıyorsunuz. Bu şekilde işlem devam ediyor. Evet, güncelleme bitti. Bir sonraki adım olan Ubuntu masaüstü yükleme kodunu çalıştırıyoruz. Bu güncellemeden daha çok uzun sürüyor. Bilginiz olsun. Takıldı falan diye düşünmeyin. Burada S yapıp enter'lıyoruz ve de bitmesini bekliyoruz. Evet, bu yükleme işlemi de bitti. Şimdi kullanacağımız program olan, bağlanmak için kullanacağımız program olan NoMachine'i yüklüyoruz. Şu kodla indirdik. Şimdi de yükleme adımını gerçekleştirelim. Bu adım da bitti. Şimdi kullanıcı ekliyoruz.
Daha şöyle yapalım. Şurada olduğu gibi kopyalayıp buraya yapıştırdınız. Buraya isterseniz kullanıcı bırakıyorsunuz. Bu isim, hani kullanıcı ismi. Şöyle hani A koydum ben. Burada şifre koymanızı istiyor. Şifreyi iki defa girdikten sonra Enter yapıp buraları geçip buraya Y deyip enter'lıyoruz. Şu son kodu da şu şekilde alıp kullanıcı adınız neyse sonuna şu şekilde ekliyorsunuz. Ondan sonra şuradaki son kodla V P S'i tekrar başlatıyorsunuz. Şu an V P S tekrar başlıyor. Burada beş ila on dakika arasında bekleyin. Ondan sonra şu işlemi yapacaksınız. Şunu başta söylemiştim. İndiriyorsunuz bilgisayarınıza, yüklüyorsunuz. Ondan sonra bunun aracılığıyla buraya bağlanıyorsunuz. Yükleme adımı basit. Öyle normal bir program yüklemek gibi. Yani herhangi bir ayrıntısı yok. Evet, belirli bir süre bekledikten sonra e, programı da yüklediniz. Şimdi NoMachine açtığınızda böyle bir ekran karşılıyor sizi direkt. Şimdi şurada sol üstte Add kısmına basıyoruz. Şuraya bir isim, ben root yazıyorum. Şöyle. Şuraya da V P S'inizin I P adresini yazıyorsunuz. Ve de sağ üstten, buradaki ayarlar da bu şekilde. Şurada sağ üstten Connect'e basıyoruz. Şimdi eğer e, zamanında açılmadıysa, yani eğer V P S'iniz açılmadıysa size burada direkt hata çıkartır. Eğer açıldıysa bu şekilde buna benzer bir uyarı verir. Burada evet yapıyoruz. Şimdi başta bir kullanıcı adı girmiştik hatırlıyorsanız. O kullanıcı adını buraya yazıyoruz. Şifreyi de buraya yazıyoruz. Kaydedelim. Zaten sileceğiniz için sonradan çok bir önemi yok. Şu sağ alttan oyun diyerek onaylıyoruz. Yine burada evet dedik. Şurada şunları işaretleyerek bir daha çıkmasını, bir daha bizi uyarmasını engelliyoruz. Bunların hepsini onaylıyorsunuz ve de ekran bu şekilde geliyor. Tabii bu biraz bozuk olduğu için şu sol alt tarafta şuna tıklıyorsunuz. Şöyle screen yazdığınızda şurada en altta bakın şöyle display gelir. Oraya tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana götürüyor. Şurayı kendinize göre uygun bir değere ayarlayıp onayladığınızda görüntü daha iyi, net bir görüntü olur. Şuna sakla diyoruz. Şöyle tıkladık, bu da gitti. Şu an benim ekran ikiye bölük olduğu için böyle gösteriyor. Birazdan büyüteceğim zaten, düzelecek. Şimdi ilk önce e, testnetimizin, yani ilk adımı olan şunları yapacağız. Şuradaki adımları yapacağız. Onları da ben yine buraya yazdım. Onun için de şurada sol tarafta yine en aşağıya gelip buraya terminal yazdığınızda şöyle bir ekran açar size kodlarınızı yazmak için. Şu ekranı açtık. Şimdi şurada sırayla kodları giriyoruz. Sağ tıklıyoruz. Kopyaladık, sağ tıklayıp yapıştırdık, enterladık. Şimdi yine şifrenizi istiyor sizden. Kullanıcı neyse onu çalıştırıp root'a geçip çalıştırmayın. Yani bazen hata çıkarabilir. Biz burada kullanıcı işte A A koymuştum adını, oradayım. Siz de orada çalıştırın. Evet, ilk kodu girdikten sonra en son şu şekilde bir ekran getirip yüklemeyi bitiriyor. Şimdi şuradan ikinci kodla yüklememize devam ediyoruz. Bu da bitti gibi. Üçüncü kodu aldık. İndirmeyi tamamladı. Bittiğinde son kodu da yapıştırıp sistemi çalıştırmaya başlayacağız. Ondan sonra testnet işlemleri için e, tarayıcı kullanacağız. Şununla da şöyle bir ekranı çalıştırdık. Şimdi ekranda şurası geldiğinde e, tarayıcı açıp işlem, işlemlere başlayabiliriz. Burayla işimiz bitti şimdilik. Şurada şu çizgiye tıklayarak kapatmıyorsunuz. Şu sol tarafa alıyor direkt. Şurayı büyüteyim ben. Şimdi büyüttükten sonra şu sol üst tarafta direkt Mozilla var. Ona tıkladınız. Şöyle yukarıya geliyor zaten tıklayınca. Şöyle bir ekran açtı size. Buraya localhost. Localhost'u bu şekilde yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Ve direkt Cape, yani bizim testnetimizle alakalı olan siteye sizi yönlendiriyor bu şekilde. Bundan sonra ilk önce şuradan wallet oluşturacağız. Bizi böyle bir ekrana getirmesi lazım. Eğer e, Docker'ınız doğru düzgün çalışıyorsa sizi direkt böyle bir ekrana getirir. Şuradaki Setup Docker kısmını atlar. Şimdi şuradan Case'e tıkladık. Şimdi siz, bize burada kelimeler veriyor. Bu kelimeleri bir yere, e, siz, bu sizin Cape Wallet'ınızın şifreleri, e, kelimeleri tekrar yüklemek istediğinizde ileride kullanacağımız zaman kullanmak gerekirse bunlarla, e, bu kelimelerle bunu sağlıyorsunuz. Bunları lütfen bir yere, e, bir not defterine kaydedin.
Kaydettikten sonra kelimelerin doğruluğundan emin olduktan sonra devam ediyorsunuz. Şimdi o kelimeleri sırayla burada tıklıyorsunuz oradaki sıraya göre. Sıralamayı yaptıktan sonra şöyle en altta devama basıyoruz. Bizi böyle bir ekrana getiriyor. Burada şu boşluğa tıkladığınızda cüzdan ismi vermenizi istiyor. Şu şekilde NakoTurk yazdım. Devam yaptım. Şimdi buralara e, şifre vermemizi istiyor. Cüzdan şifresi. Evet, şifreleri de girdikten sonra devama basıyorum. Kapattım. Create Wallet dedim. Burada şu an cüzdanı oluşturuyor. Bu cüzdan oluşturmada bir üç dört dakika sürebilir, bilginiz olsun. Evet, wallet oluşturduktan sonra şöyle bir onay ekranı geliyor. Şuradan yine devama basıyoruz. Şuradan test token'ı cape'i almaya çalışalım. Bazen hata veriyor bu. Şu an hata verdi. Birkaç defa daha deneyin. Tamam. Vermiyorsa şu şekilde şuna tıklayıp bunu da onaylayıp bu ekranı geçiyoruz. Şimdi burada ilk önce bize gerekli olan MetaMask var. Çünkü kendi cüzdanımızdan, kendi bilgisayarımızdan yapmadığımız için burada tekrar MetaMask oluşturacağız. Böyle MetaMask yazıyoruz buraya. Böyle bir V P S oluşturduğumuz için farklı I P'den, V P S üzerinden bizden böyle bir onay istiyor. Direkt bu onayları yapalım. Tamam, onay da yaptı. Onayladık. Şuranın MetaMask iyi olduğundan emin olun. Burası normal cüzdan oluşturma. O yüzden burayı hızlıca geçeceğim. Siz MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulacağını biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız da şu an sağ üstteki e, kartta çıkan MetaMask cüzdanı nasıl oluşturuluru e, videomu izleyerek e, öğrenebilirsiniz. Cüzdanımızı oluşturduk. En başta biliyorsunuz şifre girip e, kelimelerle MetaMask cüzdanımızı oluşturuyoruz. Şu an bize tek hesap verdi. Şimdi bunu e, kendi bilgisayarınızdaki MetaMask'a aktarmak için biliyorsunuz ki kelimeleri girmiyorsunuz. Çünkü kelimeleri girerseniz bu cüzdanı direkt size verir ve de kayıtlı olan direkt cüzdanlarınız görünmez. Videoda vardı ama yine hatırlatmak için, yani MetaMask eğitim videosunda var ama yine hatırlatmak için burada da gösteriyorum. Size ekranı bu şekilde açtığında veya MetaMask'ta şu şekilde göründüğünde şuradaki sağ üstteki üç noktaya tıklayarak şöyle geliyorsunuz. İşte account, burada Export Private Key'e tıklıyoruz ve de buraya cüzdan gene şifremizi yazıyoruz en başta verdiğimiz. Ve burada size şu anda e, kırmızı renkte belirli bir e, sayılar görecek. Bu da e, sizin e, kelimeler dışında sadece bu cüzdanı, yani şu account biri e, kendi MetaMask'ınıza aktarabilmeniz için gerekli olan private key'i e, veriyor. Bunu, bunu da bir şekilde Bunu da aynı şekilde kopyalayıp metin belgesine kaydetmelisiniz mutlaka. Bu işlemler önemli. Daha sonradan lazım olacaktır bu MetaMask cüzdanları bize. Çünkü dediğim gibi daha projenin başındayız. Tekrar sürekli aynı cüzdanları kullanmamız gerekebilir. İşlemleri yaptığımızı kanıtlamak adına ilerideki oluşabilecek herhangi bir durumda. O yüzden bu işlemleri lütfen dikkatlice yapın. Burayı kapattım. Şimdi ilk önce şuradan show tıkladık. Bizi böyle bir ekrana getiriyor. Burada testnet e, ayarlarını göstermeye tıklıyorsunuz. Yani testnet ağlarını göstermeyi açıyorsunuz. Şu şekilde kapattık burayı. Yanlış oldu, orası kapandı. Neyse, buradaki cüzdandan e, direkt bize test ağlarını gösteriyor. Şuradan e, Goerli Test Network'e geçiyoruz. Şimdi işlemlerimizi burada yapacağız. Şimdi e, en baştaki e, test tokenları alma bölümü çalışmamıştı. Şuradan Receive'e tıklıyoruz. Cüzdanımızı buradan kopyaladık. Şuradan bir kere daha deneyelim. Yine hata verdi diyelim ki. Şimdi Discord adresini açıyorsunuz. Şurada Cape Faucet kısmı var. Bu daha yeni açıldı. İlk alım hatta bugün yapılmış. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir şey yazmanız gerekmiyor. Çünkü manuel olarak ekip size yolluyor bu tokenları. Yollayınca da zaten ya böyle yazıyor ya da şuraya bir onay tiki koyuyor. Şimdi bunun gelmesini beklerken yap yapabileceğiniz, yani testnet'i gerçekleştirebileceğiniz, test token'ı alabileceğiniz başka bir yöntem daha var. Şimdi oradan test token'ı gelmesini beklerken ayrıca de burada cüzdanımızda e, Goerli E T varsa test ağındaki burada e, bir işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi eğer yoksa Google'a Goerli Faucet yazdığınızda siteler çıkıyor. Buradan ilkine tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana gönderiyor. Burada e, test token'ı almak için eskiden ücretsizdi ama artık direkt e, Alchemy'de account istiyor. Oradan da ücretsiz bir account açarak onu bağlayarak buradan direkt ücretsiz Goerli test için, yani Goerli ağı için sıfır virgül sıfır beş test E T S'si alabilirsiniz. Şimdi bunu aldıktan sonra şurayı da kapatalım. Aldıktan sonra yapacağımız işlem de şu. MetaMask'ı da geldiğinde şu şekilde kontrol edebilirsiniz. sıfır sıfır beş şu an cüzdanda var. Şimdi ilk önce MetaMask'ımızı bağlayalım. Şimdi MetaMask'ı görmüyorsa böyle bir ekran çıkarır size. Kapatıyorsunuz. Şurayı tekrar bu şekilde yeniliyorsunuz. Yenilediğinizde direkt böyle bir ekran geldiğine. MetaMask'ı bağlıyoruz. Tıkladık.
Şu an bağlandı. İlk önce şuradan e, My Wallet'a geldik. Şu an hepsi sıfır görünüyor. Discord'dan da atmamışlar. Şimdi yapacağımız işlem, bir işlem daha var burada. Şimdi bu E T Y'yi tekrar buraya atabilmek için e, Wrapped E T Y'ye çevirmemiz gerekiyor. Aynı bu şekil. Onu da şuradan, yani swap'a girerek e, test token olarak test e, ağına bağlanarak, çünkü bizim cüzdanımız test ağında olduğu için direkt test ağına bağlanır. Buradan direkt tıklıyoruz. Şöyle bağlayalım cüzdanı. Onayladık. sıfır virgül sıfır beşi gördü. Zaten şurada direkt tıkladığımızda sıfır iki. Şimdi e, biz bu şekilde V P S'te bir Ubuntu masaüstü açtığımız için klavyede normalde nokta olan yer nokta değil. Onun e, bilin, yani bastığınızda niye basmıyor diye e, sıkıntı varmış gibi düşünmeyin. Burada nokta koymak için Ç'ye basıyorsunuz ve de noktayı bu şekilde koyuyor. sıfır virgül sıfır ikiyi çeviriyorum. Buradaki ekranda onayladım. Şimdi burası onaylandığında otomatik olarak burada bir işlem daha yapacağız. Daha sonra görecek. Onaylanmasını bekleyelim. Yine en başta gösterdiğim o kendi e, dokümanlarında burada yapabileceğiniz farklı farklı işlemler de var. İşte yeni token ekleme vesaire. Onları da deneyebilirsiniz. Evet, onay da geldi. Şimdi daha sonradan şuradan e, Wrap more diyoruz. Approve diyoruz. Şöyle cüzdana onay verdik. Buranın da onayı geldi. Bakın cüzdanımızdaki e, deminki çevirdiğimiz e, Wrapped E T'yi görüyor. Şimdi şurada sıfır nokta sıfır iki yapıyoruz. Yine burada Ç'ye basıp şuradan next dedik. Onayladık. Bu şekilde onaylıyoruz. Bunun da onayı geldi. Şuradan done yapıp bu ekranı da kapattık. Evet, Cape'i direkt yollamışlar bize cüzdanda. Yani Discord'dan yollamışlar. Şöyle direkt onayda konulmuş. Gördüğünüz gibi yüz bir tane yollamışlar.
İki, iki defa gönderim gerçekleşmiş. Şimdi biz e, ilk işlemi yaptık. Onun e, T X'i burada biraz sonra görünecek. Yani bir beş on dakika içinde görünecek. Az önce e, Wrapped E T için yaptığımız işlemi. Şimdi o işlem geldikten sonra şimdi şurada e, daha sonradan, yani diyelim ki geldi size e, E T E'ler. Şuradan Unwrap'ı tıklayacaksınız. Ve de biz bu e, gelen miktarı tekrar geri göndereceğiz. Bir süre sonra sayfayı yeniledikten sonra Wrapped E T E'mizin bu tarafa geçtiğini görüyoruz. Şimdi bu işlemi tersine gerçekleştireceğiz. Şurada Unwrap'a tıkladık. sıfır nokta sıfır biri yapıyoruz. Cüzdan adresimiz doğru. Kontrol edelim hemen. Evet, cüzdan adresimiz doğru. Next. Onaylamaya bastık. Cüzdanınızda test e, cape yoksa bu işlemi onaylamaz, bilginiz olsun. Burada sıfır gösterse de yine de e, cüzdanınızda böyle bir e, token'ın varlığını istiyor. Şimdi o işlemi de gerçekleştirmek üzere sıraya aldı. Şuradan onayladım. Bakın burada e, pending kısmında görünüyor. Pending olarak görünüyor. Bunu takip edersiniz. Siz e, daha fazla işlem yapıp öyle kapatın. Yani ben bu e, droplet'i işim bittikten sonra, bu V P S'i işim bittikten sonra tamamen sileceğim. Cüzdan adreslerimi falan her şeyimi aldım. E, şimdi şurada bir ekran daha var. Mesela şurada yaptığımız wrap işleminde şuraya tıkladığımızda bakın böyle bir ekran görünüyor. İsterseniz bunu da size tavsiyem buranın ekran görüntülerini alın. Buradaki I D'yi, e, şunları, yani alabildiğiniz bütün e, bilgileri alın. Bir metin belgesine kopyalayıp kaydedin. İleride lazım olabilir. Ayrıca bu ekranın görüntüsünü alarak Twitter'da e, projede, projenin e, orijinal Twitter adresini etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Ayrıca şu sol taraftan da e, Submit Feedback kısmına tıklayarak sizi şöyle bir ekrana yönlendiriyor. Burada da testnet hakkında, proje hakkında geri bildirim yapabilirsiniz. Bu testnetle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.